Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Rollercoin sitesini tanıtacağım. Ee, yatırımla yatırımsız nasıl para kazanırsınız onu göstereceğim. Bu arada hiç bilmeyenler için Rollercoin bir sanal madencilik sitesi. Yani burada madenci satın alıyorsunuz. Bu madenciler size belirli bir güç veriyor. Bu güçle de coin kazıyorsunuz. Gördüğünüz üzere ben şu an Solana kazıyorum. İsterseniz oyun içi parayı da kazabilirsiniz. Şimdi onları göstereceğim. Bu arada sitenin açık kalmasına gerek yok. Arka planda da çalışabilir. Yani siz bilgisayarınızı, telefonunuzu kapatsanız bile e, sistem arkada çalışacak kendi kendisine. Hiç internet falan harcamadan. Açıklamalar ve yorumlardaki <clears throat> linkten kayıt olabilirsiniz. O linklerden kayıt olursanız beş dolar değerinde Bitcoin kazanacaksınız. Normal giriş yaparsanız da bir şey kazanmazsınız. Şimdi oyunun mantığı basit. Miner alıyorsunuz. Bu minerlar belirli bir kazım gücü veriyor. Bu kazım gücüyle de coin kazanıyorsunuz. Minerları nasıl satın alırsınız? Buradan Marketplace kısmında buy dediğimiz zaman şurada görmüş ol- olduğunuz üzere minerlar var. Mesela şu miner üç R L T diyor. bir milyon güç veriyor. R L T'yi nasıl kazanacağız? Burada günlük görevler var. Günlük görevlerde mesela kırk tane oyun oyna sana otuz R S T vereceğim diyor. on beş tane Token Blaster oyunu oyna sana otuz R S T vereceğim diyor. Veya sıfır nokta sıfır dört R L T kazan task oldu sana şu kadar task ol puanı vereceğim diyor. Haftalık görevlerde de sekiz tane günlük görev tamamla sana elli R S T ve seksen X P falan vereceğim diyor. Bu R S T'ler ne oluyor? Bu R S T'lerle şuradan gelip sezon store'dan kasa açabiliyorsunuz. Bu kasaların içinden şöyle parçalar çıkıyor. Bu parçaları marketplace yerinde sell dediğimiz zaman şu şekilde satabiliyorsunuz. Mesela bu üç nokta altıdan gidiyor. Biz bunun tanesini üç nokta beş yaptık diyelim. Ya da üç nokta dört. Kesimden sonraki ücret şurada sağ tarafta görmüş olduğunuz üzere. Bunu max dediğim zaman on yedi on sekiz R L T falan gelecek gibi. Böyle, böyle satabilirsiniz. Bu R L T'lerle de gidip miner'ınızı alıyorsunuz. Rafınızı alıyorsunuz ve buraya koyuyorsunuz. Bu kadar. Yatırımsız bir şekilde böyle ilerleyebilirsiniz. Arada etkinlikler geliyor. Burada <clears throat> mesela puzzle etkinliği var. Ücretsiz minerlar, R S T'ler, parçalar veriyor.
Hamsterlar var. Hamster'da belirli zamanlarda geliyor bu hamsterlar. Gerçek parayla satın alıyorsunuz. Veyahut da şu an sezon pass'te bir tane hamster var. Sezon pass'i e, tamamladığınız zaman ya da mesela kırk beş kırk altıya geldiğiniz zaman şu an mesela üç yüz elli beş, siz tamamladığınız zaman bu yüz R L T civarı bir şeye düşecek. Oyun içi para yani. Bunu alabilirsiniz. Bu hamsterları koşuya gönderiyorsunuz. Size böyle ödüller veriyor mesela. Gördüğünüz üzere. Minerlar, R S T'ler. bin R L T falan veriyor. Şu anda ben aylık olarak üç yüz dört yüz civarı bir şey kazanıyorum ve fazla da bakmıyorum. Eğer birazcık ilgilenseydim bunun üç dört katı kazanabilirdim ve hiç yatırım yapmadan bu şekilde. Burada oyunlar kısmı var. Mesela bize diyor ki görevlerde on beş tane Token Blaster oyunu oyna. Start diyoruz. Basit oyunlar zaten. Şöyle oynuyoruz. Bu oyundan on beş tane oynarsak bize otuz R S T verecek. Toplam kırk R S T'ye ulaşınca bir tane parça kutusu açıyoruz. O parça kutusunda eee, dediğim gibi parçalar çıkıyor. O parçaları marketplace kısmında satarak R L T kazanıyoruz. Bu R L T'lerle miner alarak kazım gücümüzü arttırıyoruz. Hiç yatırım yapmadan yani. Arada böyle ödüller de veriyor. Bakın birde iki oldu şu an. kırk tane oyun oyna diyor mesela. Rastgele bir oyun. CryptoX. Bunu oynayalım. Telefondan da oynayabilirsiniz bu arada. Şu an internetten dolayı biraz kasıyor gibi gözükebilir. Evet, bu kadar. İkinci oyunumuz da bitti. Böyle böyle yaklaşık günde maksimum bir saat ayırarak güzel paralar elde edebilirsiniz. Yani benim şu an altı yüz yedi yüz kazandığıma bakmayın. on bin yirmi bin kazanan arkadaşlarım da var yatırımsız bu şekilde. İsterseniz yatırım da yapabilirsiniz. Onu da şuradan cüzdan kısmına gelin. Mesela on beş R L T ne kadar coin istiyor oradan görebilirsiniz. on beş dolar. Bir R L T bir dolara tekabül ediyor. Burada task goal kısmımız var. Burada anketler çözerek de R L T kazanıp günlük görevleri yapabilirsiniz. Ayrıyeten hmm, burada R L T kutularımız var. bir nokta kırk beş mesela olunca en düşük R L T kutusundan bir tane açabilmiş olacağım. Buradan Task All Case var. Yeni geldi bu. <clears throat> Mesela bana dün yirmi bir bin P H'lık makine attı. yüz elli R L T'de atabilirdi. Bu puanları da işte böyle günlük görevlerden, Task All'dan anket yaparak, oyun oynayarak tekrar dediğim gibi yapabilirsiniz. Burada merge kısmı var. Şu an benim birleştirmeyi beklediğim bir, iki, üç tane, bunu saymıyorum. Miner var. Yani iki tane diyebiliriz. Şu ikisi önemli benim için. Bunları birleştiriyorsunuz. Mesela şu an otuz bin neymiş? seksen bin P H veriyor. yüzde yirmi bonus bu gayet güzel bir miner. Burada başarımlar bölümü var. Mesela diyor ki yedi yüz elli tane şu oyundan oyna, sana beş yüz R S T vereceğim. Ya da iki yüz kırk tane benzersiz miner olsun elli R L T vereceğim veyahut da şurada, e, yirmi dokuz tane daha oyun oynarsam şu oyunu sana üç R L T vereceğim gibi ödüller. Task All kısmında da mesela altı R L T daha kazanırsam Task All'da bana beş R L T ödül verecek. Miner'larda yüz elli miner dizerken, dizersem yirmi beş batarya verecek gibi gibi şeyler. Başka anlatacağım bir şey yok gibi duruyor. Evet, dediğim gibi açıklamalar ve yorumlardaki linkten kayıt olursanız beş dolar değerinde, yani bin Satoshi ile başlarsınız. Kayıt olma kısmı basit. E, linkten giriyorsunuz. Sign up yani sign up tıklıyorsunuz ve orada sadece Gmail'inizi giriyorsunuz, e-posta adresinizi. O e-posta adresinize bir kod gelecek. Onu yazıyorsunuz, confirm'e basıyorsunuz ve oyundasınız, bu kadar. Ve ödemesini de yapıyor arkadaşlar. İlk çekimimin de video kaydını alacağım ve bu kanala atacağım. Çekim yapan arkadaşlarım da var. Telegram grubumuza gelmek isterseniz yorumlarda belirtebilirsiniz. Linkini koymayacağım. İsterseniz yorumlara yazın. Bu kadardı. İyi günler.